Yeni P U B G Mobile videosundan merhaba gönül dostları. Bugün School'dayız. Ekiplerle beraber atlıyoruz. Yine tabii One Man Squad olarak girdim. Bakalım kaç saniye dayanabileceğim. Yok ya, şaka maka benim burayı temizlemem lazım. Hemen. Abi elli tane videoya böyle giriş yapıyorum, hemen ölüyorum. Bu sefer ölmeyeceğim abi. Çünkü bir takım geliyor. İnşallah onlardan şanslı olurum. Neyse biraz iş yapalım. Aha. M on altı gel abi, gel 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 gel. Çok iyi. Oo. Adam M yirmi dördü bulur bulmaz vurdu ya bir tane. Allah'tan headshot gelmedi. Vallahi Uzi'yi alacaktım da uğraşamam şimdi onunla. Adamlar buraya geliyor sanırsam. Gel kardeşim. Güzel. Biz zeki sizsiniz zaten. Ha, Scar çok çok güzel oldu. Oo, yeni atlayanlar da var. Önümde en az iki kişi var. Yalnız canım az ya. Adamlara direkt rushlayamıyorum. Çünkü arkadaşlarını burada öldürdüm. Allah sakattayım. Aynen sağdakini gördüm. En az iki. Aha. Tamam. Kalan gelsin, kalan gelsin. Kardeşim. Nereye gidiyorsun? Terbiyesiz. Şunu almam lazım. O Uzi varmış elinde. Bak o adam beni sıkıntıya sokabilir. Cidden o adam beni sıkıntıya sokabilir. Neyse bunu aldım yerimi işaretlemesin diye. Tamam, şu arkadaşını bir öldürmem lazım. Gel kardeşim şimdi. Aha, gördüm onu. Çok hafif bir şekilde gözüküyor da acaba yer mi diye deneyeceğim. Aynen, uzun uğraşlar sonucu öldü arkadaşımız. Aa, M dört. Vallahi M dördü alacağım. Bir ses daha var. Neredesin? Abi neredesin? Hah. Tamam. Çok güzel. Altıncı kilimizi de aldık. Oo, A K de varmış. Kardeşim artık gelmen lazım buraya. Bu adam sabahtan beri uğraştırdı beni ya. Gel kardeşim. Abi sen cidden iyi oyuncuydun. Helal olsun sana. Bayağı uğraştırdın beni çünkü. Tamam. Bir boostumuzu fullleyelim. Buraya çünkü iki üç tane araç sesi geldi. Tamam. Yan binamda yüksek ihtimal birileri var. Evet. Gözükmüyor kimse. Abi adamlardan kaçtım mecburen. Çünkü üç dört kişi birden üstü-, üstüme rushladı. Hadi sen bir öl. O botu salacağım. Direkt yukarıdakileri oynayacağım. Ha, botun kili de bana geldi vallahi. Gel bakayım. Oo. dört x'i ayarlayamadım ya. dört x olmuyor bende. Aha, en çılgınları geliyor.
Oo, adam yalnız bana çok fena vurdu. Abi çok çok fena vurdu. İlk sıktığım mermi headshot gitmese adam beni düşürürdü. Çok rahat düşürürdü ya. Canıma bak. Şimdi yukarıdakiler oynayacağım, oradan Toki'ye direkt. Aha atladı lan. Lan manyak. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu adam beni unuttu. Direkt Tokyo oynuyordu ha. Aa, vallahi bitirdiler. Toki'den bitirdiler herifi. Adam tam bana bakarken bitirdiler. Neyse, iyi oldu. Düşmanımın düşmanı dostumdur diyerekten bu adamların ölüşünü izledim. Çok güzel. M yirmi dördü de buldum. Tamam, düzgün bir K N T'miz oldu. Artık bundan sonra daha rahatız. Abi sen çıktın, tamam. Kaç kişisiniz? Ben seni alayım ya. Sen o drop'a göndermezler seni. Çok güzel. Evet, seni gördüm. Yalnız bu adam iyi oyuncu. Ben size söyleyeyim. Ölmesem iyi buna. Kaçırmayacaktım onu. Çok güzel. Adam fake attı. Fake'ini yedim adam. Kask da gitti. Abi seni oraya götürmemem lazım. Çok güzel. Bir iki tane yedi. En azından tedirgin oldu adam. Buraya bomba atarsa çok büyük sıkıntıya girerim. O yüzden arkaya doğru açılacağım. Aynen bomba da attı. Kardeşim tahmin edebiliyorum ne yapacağını. Hadi. Aha. Çok çok güzel. Açık verdi Allah'tan. Şimdi diğer adamlara oynayacağım. Abi ben ne yapayım burada? Benim hiçbir seçeneğim yok ya. Alan adamlarda, adamlar da çatıda. Vallahi ben size beleş, beleş kill veremem. Burada ölmeyi beklerim ya da dur direkt molotof atayım. Kendi kendimi öldüreyim. Bu oyun içime oturdu. Bir oyun daha gelecek ya, böyle bitmez. Cidden kötü oldu ya. Ama adamlar bayağı avantajlıydı ya. on iki kill, iki bin üç yüz yirmi üç hasar. Hasarımız fena değil. Neyse diğer oyuna direkt geçiyorum. Evet, şimdi Georgopol'dayız. En sevdiğim ikinci yer. Birinci yer Military, ikinci yer Georgopol, üçüncü yer Novo. Dörtte Pochinki olabilir. Bakalım benle beraber gelenler var mı? Var gibi duruyor, üstümdeler muhtemelen de. Şuraya bir inelim. Böyle inmemeliyiz ama böyle olmaz. Kaç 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 kaç. Abi yatırmam lazım hemen. Yapacak bir şey yok. Biz öyle hadi rushlayan YouTuber'lardan değiliz kardeşim. Bizim etimiz ne budumuz ne. Aha. Kardeşim.
Tamam güzel. Bu düştü. Bunun arkadaşlarını göremedim yalnız. Onlar da ya konteyner üstünde ileri taraftalar ya sağda solda bir yer. Aa, sağdalar. Tamam güzel. Şimdi diğer arkadaşlarını oynayacağım bunların. Aha geriden sağdan mı ses aldım ben? Oo. Tam vaktinde sıktı. Yoksa yerini ayıkmayacaktım adamın. Göstermiyor. Bu büyük ihtimalle hangarın içinde de. Yani hangarın içinde ben o adamları oynayamam. Kask yelek hiçbir şey yok. Şunlara bakacağım. Tamam abi. Bunlar direkt oyundan düşmüşler. En baş öldürdüğüm adam bunların adamıydı sanırım. O ölünce bunlar da oyundan çıkmış galiba. Aha. Abi şimdi şimdi biraz sıkıntıdayız. Kask yelek yok. Aha bot var. Yalnız şu an şu bot hayatımı kurtarmış olabilir. Çünkü bayağı dikkatlerini dağıttı onların. Alabilirim ama almayacağım. Gel kardeşim. Çok güzel. Çok çok güzel. En az iki kişi daha vardı arkada. Seslerini aldım onların. Aha geliyorlar abi. Loot yapamam. Neyse. Parçalanmış bir yelek bulduk. Hiç yoktan iyidir. Aynen en az iki kişi. En az iki kişi ses aldım. Yerimi de biliyor. Çok güzel. Abi pompalıya kaldım. Geçmiş olsun. Of of be. Çok güzel oldu. Evet. Şuradan bir iki loot yapacağım. Daha adam var buralarda ya. Oynayacağım onlar hemen. Önümden ses aldım mı? Hemen gelmeyin. Bir kendime gelin biraz. Yok bunlar benim sesimi almışlar tam anlamıyla geliyorlar. Gelin abi. Bana şu kadarcık alan yeter coverlık için. Aha. İki ayrı ekip var. Bunu düşürdüler. Aha geliyorlar. Bunlar takım... Aa, bunlar takım arkadaşı değil. Çok güzel. Bunlar bunu lootlamaya gelmiş takım arkadaşı değil. Çok çok güzel. Abi ne yaptık biz böyle ya? Bayağı kill aldık ha. dokuz kill. Sadece buradan aldık hepsini. Çok iyi. Ha, geliyorum size doğru. <coughs> Neredesiniz abi? Neredesiniz?
Aha gördüm vallahi. Kardeşim sen bir düş. Tamam güzel. Onun önünde galiba arkadaşı vardı. Yanlış görmediysem. Aha aynen gördüm. Seni de alacağım şimdi. Abi sen de bir göster artık. Aha. Tamam tertemiz. Burayı bitirdik sanırım artık ya. on bir kille buradan çıkıyoruz yavaş yavaş. Bence yeterli diyecektim. Aynen. Araba sesi geldi. Gel abi gel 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 gel. Kaç kişi? En az iki. Çok güzel. Sen öl hemen. Ben iki gördüm sanki. Aynen. Aynen. Kaçmadığına göre doğru. İki kişiler. Hı. Güzel. O ne, bot mu? Aynen bu da bottu sanırım. Neyse uzaklaşalım buradan artık. Ha, bunlar köprüyü tutmuş da. Bana bir açı vermediler ya. Haydi abi haydi abi. Bir açı verin be. Aha arabaya bindiler. Şimdi sprey atmak için çok iyi bir vakit. Tamam, güzel birisi düştü. Onu alabilir miyim? Alamadım. Alamadım, kötü oldu. Ha, bunlar en az üç kişiydi ya. Ben direkt rahat rushlayamıyorum adamların üstüne. Ha, soldan sıkanlar da var. Tamam o adam kalktı. M yirmi dörtte denemeyeceğim şuna. Sanırım o enerji falan basıyordu galiba. Abi bunlar sol çaprazdan da darlıyorlar. Sen ye bakayım şunu. Oo son anda sola kaçtı ya. Yer mi? Çok güzel. Headshot yedi ya. Kardeşim bu headshot'ı bir tut. Şunu da bir tut. Aa, ayağının yanından geçti. Tamam. Güzel. O da düştü. Abi çalmayın ya. Çaldılar vallahi. Seni bırakmamam lazım. Bir tane daha ye. Ay taşını ya. Taşa geldi ya. Onu da çaldırmayayım abi lütfen. Tamam güzel. on altıncı kill geldi. Abi sen neredesin ya? Ben göremiyorum bu adam bir türlü ya. Allah Allah. Çok mu sabit kaldım diyeceğim. Ama sis attı. Oo. Headshot vurdu. Allah'tan kar doksan sekiz yoktu. Neyse canımızı bir fullleyelim. Sonra abi araba geliyor. Gelme abi gelme gelme. Oğlum gelme. Çok kötü pozisyonda yakalandım. dört kişiler. Gel bakayım. Gel abi.
Nasıl ya? Abi adamda M iki yüz kırk dokuz varmış ya. S-, mermi sıktı ve bırakmadı. Toplamda on altı kill, iki bin üç yüz on iki hasar. Evet, hiç hız kesmeden direkt yeni oyuna geçtim. Bugün win almam lazım ya. Canım çok sıkıldı. Yine Georgopol'dayım. Her zamanki gibi. Ama kimseyi göremiyorum etrafta. Kimseyi. Benden başka atlayan olmadı sanırım ya. Bir iki loot yapayım, bir silah alayım. Bakacağım etraf. Abi yok adam. Aha varmış. Yo. Konteyner arasına kaçtı. <clears throat> Bot olabilir ama olmayabilir. Yedi mi yemedi. Yok. Sanırsam bot değildi galiba. Neyse, işaret fişeğimiz geldi. Bir A V M'imizi alalım. Ondan sonra zaten oyun bizim artık ya. Hadi bakayım. Vermedi abi ya. Neyse, M K da fena değil. İş görür. M iki yüz kırk dokuza geçeceğim. Neyse, buradan gidebiliriz artık ya. Başka adam gözükmüyor çünkü. Hadi bakalım. Bitlis'te beş minare. Abi adam var. Ulan ne güzel açıktan açıktan bir de koşuyorum ya. Oo. Güzel mevzular. Direkt müdahale etmek istemedim. Müdahale etsem miydim acaba? Bak burada bir tık şey olmuş olabilirim. Hata yapmış olabilirim. Ama hep ucuna gelip ölmekten bıktığım için o yüzden direkt şey yapmadım. Rushlamadım. Sakin oynayacağım abi. Bak burayı çok mantıklı oynamam lazım. Adam hemen üzerime geldi ya. Kötü oldu. Canımız gitti bayağı. Boost'umuzu fullleyelim. Sakince oynayalım. Abi yeter ya. Senle mi uğraşacağım ya? Tamam, güzel. M dört var ama almayacağım. M iki yüz kırk dokuzda devam edeceğim. O ne? Birisi koşuyor açıktan. Abi. Ne kadar pis bir sprey attım o sağdakine ya. Çok kötü attım ya. Yemin ederim kolsuz gibi attım ya. Abi sen nereye gittin?
Bak bak. Sağımdan da ses aldım. Damdakini bitirmeye çalışıyorum da gider mi? Sanırım gitmez ya. Şöyle deneyeceğim. Abi sen o kapıdan çıkar mısın? Güzel bir timing olur. Olmadı. Başaramadık. Neyi başaramadım? Şu adama ben bir bomba atayım. Güzel, bombaya gerek kalmadı. Adam direkt düştü. Abi ben bu adamlarla çatışırken dağ tarafına birileri geldi ama adamları göremiyorum şu önümdeki ağaçlardan. Neredeler ya? Aha, sanki hafiften sollu görüyorum. O ağacın dibindeler sanırım. Yalnız onlar bana değil, yan binadakiler, yan binadakileri sıkıyorlar. Yani yan binada bunları sıkıyor. Hadi bakayım. Vallahi adam gördüm görmedim. Abuk subuk sıktım ya. Denk gelirse diye. Biraz mermi almam lazım. Mermim bayağı azaldı. Ama en baş bir buradan bir bakmam lazım tekrar. Araba sanki buradan bir tık daha iyi gözüküyor. Abi o adam mı? Vallahi. Hadi bakayım. Çok güzel. Çok güzel. Abi çok çok güzel. Yani neye, nereye sıktığımı bilmeden güzel bir sprey attım bence. Sprey de değil de. Güzel denk geldi ama adama. Şimdi yan binaya bakacağım. Ya da yan binaya bakmayayım ya. En baş şu adamlar. Oo. Yan bina bana oynayacak. Şimdi bak şurayı alıyoruz. Buranın konumu çok çok önemli. Ana. Birisi aşağıda mı? Aynen. Abi bombayı attığı yere bak Allah için ya. Gel kardeşim. Çok güzel. Oo. Atlama sesi aldım sanki. Arkadaş atlamadı mı? Hani arkamda. Tamam, ben canımı bir basayım. Burayı bir tık güzel oynadık. Dağdakiler de var ama. Şu yukarıdakini artık almam lazım. Mevzu çok uzadı. Oyunda da bayağı az kişi kaldı. O ne? Haydi. Yukarıdaki adamı dağdaki adamlar yedi. Az önce benim arkadaşlarını öldürdüklerim yedi. Ha, onlar da buraya geliyor. Gel kardeşim. Nereye gidiyorsun hemşerim? Çok güzel. Burayı çok temiz aldık. Güzel oldu. Neyse diğer adamlara doğru artık gidebiliriz.
Abi bak adamlara sıktım da. Cidden çok kötü sıktım. Büyük ihtimal montajda burayı keserim. Ye bakayım. Güzel. Abi bunu da yemesi lazımdı ya. Sıyırdı ya. Bu kötüydü. Kardeşim sen ye bakayım. Tamam o da yedi. Bak diğeri hedef gösteriyor, bu sıkıyor. Bu niye bakayım? Allah Allah. Bugün benim eğimde bir şey var ya. Ye bakayım. Saçmalık. Allah Allah. Normalde biliyorsunuz e-spor oyuncusu gibiyim. Evet. Oyunda da kimse kalmadı ya. Abi şunu yiyeceğim mi? Çok güzel. Bunu çok temiz yedi. Onu kaldırmasına izin vermemem lazım. Ye bakayım. Güzel. Kaldırdım arkadaşını. Kaldırdım. Allah kaldırmış. Ye bakayım. Güzel. Bu niye? Güzel. Abi öl artık ama. Bak. Abi ne uğraşıyorum. Çek M iki yüz kırk dokuzu ne kadar kötü olabilir ki ya. Güzel. Bunun bir mermi değiştirmesi var. üç gün sürer mi ya? Güzel. Öl abi, öl abi. Tamam. Gel bakayım. Seninle şimdi oynayacağım ben. Böyle önüne geçerler işte. Abi adam yok. Abi sonunda be. Sonunda be. Cidden sonunda be. Kardeşim. Sen... Bunlar iki kişi ya bu. Özgüvenin başka bir açıklaması olamaz. Göktürk. Bu adam bayağı kişi aldı ya. Galiba. Yani solda görüyordum sanki bunun adını. Soldan bakıyor. Soldakini görüyorum. Tamam. Güzel. Evet. Adam o ağacın arkasında sanırım. Şimdi kardeşim o kafanı bana ver bakayım. O A V M ya da M yirmi dört var. Güzel. Üçüncü seviye kaskı vardı. Abi. O bir daha gösterir mi? Gösterir. Gösterir de. Benim bir tık açık vermem lazım. Aa denedi. Hakkını kaçırdın. Şimdi göster. Headshot'ı ye. Geçmiş olsun. Ah güzeldi. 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 Sonunda winimizi aldık. on üç kill, iki bin yüz elli altı hasarlı oyunu tamamladık. Yani tam tatmin etmedi ama daha ileri gelecek. Buna emin olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.